We can make it right. Start another life. Make it with the fight. As long as I'm breathing, I'm still believing we can make it right.
Merhabalar, ben Ayşe Kaya. Bugün sizinle su elementini pratik edeceğiz. Duyguların ve şifanın elementidir su elementi. Derinleşmeyi, bir araya getirmeyi ve ikili ilişkileri yönetir aslında. İkili ilişkilerin efendisidir de diyebiliriz. Su elementi güçlü olan insanlar halkı, toplumu şifalandırma özelliğine sahiptirler. Genellikle maddiyata değil maneviyata daha çok önem verirler. Su elementinin aşırı yüksek olması ya da aşırı düşük olması durumlarında aşırı tutku, bağımlılık, keyfe aşırı düşkünlük ve zevke aşırı düşkünlük gibi durumlar ortaya çıkar. Su elementinin dengesizliği durumlarında fiziksel olarak ortaya çıkan rahatsızlıklar genelde sindirim sistemindeki rahatsızlıklar olur. Hazırsanız eğer su elementimizi dengelemeye başlayabiliriz. Öncelikle rahat bir oturuş pozisyonunda altınıza bir tane yastık alabilirsiniz. Rahat edebilmek için duruşumuzu, oturuşumuzu öncelikle ayarladıktan sonra omurgamızın kuyruk sokumunun üzerine tek tek yerleştiğini hissettikten sonra elleri serbest bırakalım dizlerin üzerine. Öncelikle çok güzel bir enerji çalışması yapacağız. Prana Mudra. Rahat bir oturuş pozisyonuna yerleşmiştik. Eller dizdeydi. Şimdi avuç içlerini açalım. Yukarıya bakacak şekilde. Derin bir nefes alalım önce. Bir hazırlayalım bedenimizi. Yukarıya doğru teker teker uzatalım omurgamızın tamamını. Başımızın tepesinden gökyüzüne doğru uzayalım. Öncelikle ben bir göstereceğim size nasıl olduğunu, ardından geçebiliriz beraber çalışmaya. Avuç içlerimi yukarıya bakacak şekilde açıyorum. Derin bir nefes alırken dirseklerimi göğüs hizasına doğru, köprücük kemiği hizasına doğru getirip koltuk altımda doksan derecelik bir açı yaratıyorum. Avuçlarım yukarıya dönük şekilde bakıyor. Burada nefesimi tutuyorum birkaç saniye. Nefesimi verirken dirseklerimi doksan derece olacak şekilde bükerken avuçlarımı da birbirine doğru döndürmeye başlıyorum. Burada sanki kocaman bir top tutuyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Burada birkaç saniye nefesi verdikten sonra dışarıda bırakıyorum. Yani askıda bırakmak deniyor buna. Tekrar nefes alıyorum ve yeniden köprücük kemiğine doğru getiriyorum ellerimi. Avuç içlerimi yukarıya açıp dirseklerimi en baştaki, yani az önce yaptığım pozisyona yeniden yerleştiriyorum. Ve verdiğim nefesle ellerimi tekrar dizlerimin üzerine bırakıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben size merak etmeyin, sürekli söyleyeceğim nasıl olduğunu. Bir süre sonra zaten e, seri bir şekilde devam edebileceğiz. Şimdi rahat bir şekilde oturalım. Derin bir nefes alalım öncelikle dirseklerimizi köprücük kemiği hizasına doğru getirip avuçlarımızı açıyoruz. Burada tutuyoruz birkaç saniye nefesimizi.
Ve nefesi verirken dirsekleri doksan yapıp avuçları birbirine çeviriyoruz. Kocaman bir tut, top tutuyoruz burada elimizde. Nefesi birkaç saniye dışarıda bırakalım. Ve yeniden nefes alırken yeniden eller köprücük kemiği hizasında, avuçlar açılsın gökyüzüne. Burada nefesini birkaç saniye tut. Ve verirken tekrar elleri serbest bırak. Yeniden nefes al. Dirsekler kalksın, avuçlar gökyüzüne baksın, eller köprücük kemiği hizasında. Tut burada birkaç saniye nefesini. Ve verirken nefesi yavaşça avuçlar birbirine baksın, dirsekler doksan derece. Nefesi askıya al, dışarıda bırak birkaç saniye. Ve tekrar nefesini alırken eller köprücük kemiği hizasında. Burada yeniden birkaç saniye tut nefesini. Ve bırak, nefesi verirken elleri dizlere. Seri bir şekilde birazcık daha hızlanıyoruz. Nefes al, eller yukarıda. Tut nefesi içinde. Nefes ver. Avuçlarımızda kocaman bir top. Dışarıda askıda bırak nefesi. Ve yeniden nefes al. Eller köprücük kemiğinde. Ve yeniden nefes ver. Eller dizlerde. Yeniden nefes al. Dirsekler kalksın. Avuçlar yukarı baksın. Tut içinde. Ve ver nefesi. Ellerinde kocaman bir top. Yeniden nefes al. Eller köprücük kemiği hizasında. Tut nefesini. Ve verirken eller tekrar serbest. Biraz daha seri yapıyoruz. Al nefes, kaldır elleri. Tut nefesini. Ve tekrar ver. Dirsekler doksan. Dışarıda bırak nefesi. Ve al nefes, eller köprücük kemiğinde. Tut nefesi içinde. Ve yeniden nefesi verirken bırak. Tekrar al nefes, kaldır elleri. Tut nefesi içinde. Verirken dirsekler doksan. Gözlerini kapatabilirsin eğer rahat hissediyorsan, enerjinin bütün vücudunda yayıldığını hissetmek için. Dışarıda bırak nefesini, askıya al. Ve yeniden nefes al, eller köprücük kemiği hizasında. Ve yeniden nefes ver, eller dizde. Al nefes, kaldır elleri. Tut içinde.
Ver nefes. Ellerinde kocaman bir top. Hayal et. Nefesi dışarıda bırak. Ve tekrar nefes al. Eller kalbin hizasında. Ve tekrar nefes ver. Eller dizinde. Yeniden nefes al. Eller kalksın köprücük kemiği hizasına. Ve tut burada birkaç saniye nefesini. Verirken dirsekler doksan. Dışarıda bırak nefesi. Al nefes, yeniden eller kalbinde. Tut içinde. Ve ver nefes, eller dizde. Al nefes, eller yukarıda. Kalbin hizasında. Tut içinde nefesi. Verirken dirsek doksan. Al nefes burada yeniden eller kalp hizasına doğru. Tut içinde ve bırak. Çok güzel. Kollarını, ellerini, avuçlarını serbest bırak. Gevşet, yumuşat. Bedeninde dolaşan enerjiyi hisset. Farkında ol, nefesinin farkında ol. Hazır hissettiğinde yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Önünde oluşan renkleri fark edebilirsin. Şimdi yavaşça sağ elini matın sağına koyup sol elini matın sağına doğru uzatıp soldaki kaburgalarındaki açılmayı hisset. Sağ dirseği yavaş yavaş yere doğru yaklaştır. Bedenimizi birazcık açalım, rahatlatalım. Suyun girişine izin verelim. Akışkanlığa izin verelim. Burada akışkan olabilmek için dinamik bir esneme yapacağız. Nefesi alırken göğüs kafesini ve başını gökyüzüne çevir. Nefesini verirken yere doğru yöneltiyorsun. Al nefesi, açıl. Ver nefesi, yere yönel. Al nefesi, açıl. Ver nefesi, yere yönel. Ve son kez al nefes, açıl. İyice açıl bu sefer ve ver nefes, merkeze yerleş yeniden. Şimdi diğer tarafa yapalım. Sol eli sol yanına koy. Sol dirseği yavaş yavaş yere yaklaştırırken sağ kolu da matın soluna doğru iyice uzat. Üstteki elinin dirseği çok bükülmese daha iyi olacak kaburgaların açılması için. Şimdi nefes al, dinamik bir şekilde esnemeye devam edeceğiz. Aç başını, göğüs kafesini gökyüzüne, nefes ver ve yere yönel. Al nefes, açıl.
Ver nefes, yere yönel. Al nefes, açıl, iyice. Ver nefes, yere yönel ve son kez açıl. Sol dirseği biraz biraz daha yere yaklaştır. Ve verdiğin nefesle merkeze yeniden yerleşebilirsin. Şimdi Malasana pozisyonuna geçeceğiz. Namaskarasana. Kalçayı yere doğru indirip ayakları yetmiş derece bir açıyla kenarlara doğru açıyorum. Çok yakın değil ayaklar birbirine. Kalça genişliğinden bir tık daha açıkta olabilir. Rahat etmemiz için. Burada oturamayanlar endişe etmesin. Altına bir tane yastık ya da minder yerleştirebilirler. Burada da benim kendi ürettiğim yoga minderlerimden kullanıyorum ben. İsteyenler için linkini de aşağıya bırakıyorum. Rahat etmek için, omurganın rahatlığı için çok çok faydalı bir minder. Dirsekleri dizlerin içine yerleştirip elleri kalp hizasına getirelim. Derin bir nefes alalım. Başının tepesinden yukarıya doğru iyice uzayalım. İsteyenler gözlerini kapatabilirler. Derin derin nefes alabilirler. Hem iç bacak kaslarındaki açılmayı hem omurgadaki uzamayı fark edebilirsiniz. Az önce yaptığımız enerji duasındaki bütün enerjinin vücudundaki her yere gezdiğini hissedebilirsin. Ve yavaş yavaş gözlerini açıp sol elini sol yanına koy, sağ elini gökyüzüne doğru uzat, göğüs kafesinin açılmasına izin ver. Derin bir nefes al. Nefesi verirken bu sefer sağ elini sağ yanına koy, sol elini gökyüzüne doğru uzat. Ve nefesini verirken yavaşça tekrar iki elini de bırakabilirsin. Şimdi altındaki minderi kenara alıp ardından ayaktaki Tadasana pozisyonuma geçiyorum. Tadasana su elementini dengeleyen pozlardan bir tanesi. Biliyorsunuzdur ateş elementinde, toprak elementinde dengelediği gibi su elementini de dengeler bu e, Tadasana pozisyonu. Kuyruk sokumunu içeriye alıyoruz, karnımızı iyice sıkıyoruz, omuzları aşağıya bastırıp avuç içlerini öne doğru yönlendiriyoruz. Derin bir nefes alıp burnumuzdan yukarıya doğru teker teker uzatıyoruz bütün omurgamızı. Ayaklarımın altından yere köklenip enerjinin bütün vücudumda bir döngü halinde dolaştığını hissedebilirim. Gözlerini kapatabilirsin rahat hissediyorsan yine burada. Derin bir nefes al.
Rahatça ver. Burnundan yeniden. Şimdi nefesini alırken kollarını gökyüzüne doğru uzat kocaman. Göğüs kafesini hafifçe aç. Nefesi verirken yavaş yavaş elleri yere doğru bırak. Dizleri hafifçe bükebilirsin esnekliğine göre. Düz de durabilir. Esneksen düz dursun, esnek değilsen dizleri büküp karnı bacaklara iyice yaklaştır. Avuç içlerin eğer yere gelmiyorsa problem etme. Ellerinin altına bir tane el bloğu yerleştirebilirsin. Yine ihtiyacı olanlar için onu da aşağıya bırakıyorum el blokları linkini. Şimdi derin bir nefes al. Parmak ucuna yüksel. Dizlerin arasındaki açının maksimum olmasına gayret et. Eğer olmuyorsa ellerini üst bacağına yerleştirebilirsin. Nefes ver, avuç içleri yerde, tekrar sağ ayağını matın arkasına yerleştir. Sağ dizini önce bir yere bırak, kalçamızı bir esnetelim. Sağ ayağının üstünü de bırak. Nefesini alırken yavaşça kollarını gökyüzüne uzat. Her nefesinde kalçayı biraz daha aşağıya doğru bastırıp esnekliğini artırabilirsin. Öndeki dizinle ayak bileğinin aynı hizada olmasına dikkat et. Dizine yük binmesin. Verdiğin nefesle ellerini yere bırak. Sağ ayağını takıp dizini kaldır ve sol ayağı da sağ ayağının yanına at. Plank. Plank'te kal birkaç saniye. Önce dizlerini bırak, sonra göğsünü, çeneni, en son kalçanı bırakırken kobraya doğru yüksel. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle yavaş yavaş kalçayı gökyüzüne doğru yükseltirken göğüs kafesini bacaklara yaklaştır. Aşağı bakan köpek pozisyonuna doğru yavaş yavaş yerleş. Şimdi derin bir nefes al. Karnını iyice bacaklarına yaklaştır. Nefesini verirken sağ ayağını iki elinin arasına yerleştirip sol dizini bırak. Sol ayağının üstüne bırak. Ve nefes alırken kolları gökyüzüne doğru uzatıp kalçayı biraz biraz daha yere bastıralım. Sol üst bacaktaki esnekliği daha iyi hissedelim. Omuzlarınla eğer kulaklarını sıkıştırıyorsan vazgeç. Aşağıya doğru indir. Kürek kemiklerin rahat. Derin bir nefes al. Verdiğin nefeste elleri yeniden yere bırak. Sol ayağını takıp dizini kaldır. Sağ ayağını da matın arkasına yerleştir. Plank'tesin. İki dizini de bırak nefesini verirken. Göğsünü, çeneni bırak. En son kalçanı da bırakırken aldığın nefesle kobraya doğru yüksel yavaş yavaş. Gözlerini kapat. İki kaşının ortasına odaklan. Derin bir nefes al. Derin bir nefes ver ve son kez nefes al. İyice uzan. Verdiğin nefesle yavaşça kalçanı gökyüzüne doğru uzatıp Karnını bacaklarına nazikçe yaklaştır. Su elementi akışkanlık ister. Bütün vücudumuzu bir akış içerisine yerleştireceğiz şimdi. Nefesini alırken sağ dizini karnına çekip iki elinin arasına yerleştir. Sol parmak ucu takılı kalacak bir şekilde nefes alıp sağ kolu gökyüzüne doğru uzat iyice. Paravitra Parsvakonasana'da birkaç nefes dinlen. İki omzu üst üste yerleştir. Sırtını arkadaki bir duvara iyice yasla adeta. Hayali bir duvar olsun orada. Nefes alışverişlerine devam et. Ve son kez nefes alıp kolu biraz daha arkaya yönelt. Verdiğin nefesle eli yere bırak, at arkaya ayağını planktesin. Burada nefes al ve ver nefes. Diz, göğüs, çene. Al nefes, kobra. Ve ver nefes, aşağı bakan köpek yeniden. Akışın içerisinde uyum sağlamayı öğreniyoruz. O yüzden biraz daha seri bir şekilde devam edeceğim. Nefesini al ve verirken dizini karnına çek, iki elin arasına yerleştir. Bir de diğer taraftan yapacağız aynı hareketi. Nefesini al, sol elini gökyüzüne doğru uzat iyice. İki omuz üst üste, sırtında bir hayali duvar varmış gibi dümdüz yasla oraya. Hem belindeki kıvrımı, hem sağ bacağının düzlüğünü, hem de öndeki dizinin doksan derece olduğunu hatırla. Ve ver nefes, eli yavaşça yere bırak, at arkaya ayağını plank. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle diz, göğüs, çene. En son kalça. Kobraya doğru yüksel. Nefesini alırken kalçayı iyice bastır yere. Karnının kaslarının hepsinin uzadığını hisset burada. Ve ver nefes, kalçayı gökyüzüne doğru verirken aşağı bakana yerleş. Karnını içine çek iyice, bacaklara yaklaştır, göğsü nazikçe yere doğru yaklaştır. Yavaş yavaş ayakları adım adım öne doğru al. Uttanasana'da başı dizlere doğru bırak. Nefes alırken yeniden eller üst bacakta, sırtında sanki tabak varmış gibi dümdüz. Nefes verirken yeniden karnı bacaklara yaklaştır. Omurgayı tek tek üst üste bindirirken Tadasana'ya doğru yeniden gel bakalım. Nefes al, kolları yükselt, gökyüzüne geriye doğru açıl, açılabildiğin kadar ve nefes ver. Yavaşça üst vücudunu yere doğru bırakmaya başla Uttanasana.
Al nefes, parmak ucuna yüksel. Ver nefes, yeniden Uttanasana. Buradayken hemen sağ ayak ve sol ayak plank'e doğru yerleş. Dizleri bırak, nefesi verirken göğsü. En son kalçayı bırak ve kobraya doğru nefes alarak yüksel. Buradan hemen kalçayı topuklara bırak, alnının tepesi yerde, çocuk duruşunda birkaç nefes vücudunu dinle. Bakalım neler söyleyecek sana. Son nefesinle beraber yavaşça gövdeni yükseltip merkeze doğru yeniden yerleşelim. Ardha Matsyendrasana yapacağız burada. Kalçamızı yere bırakıp sağ ayağımızı sol kalçamızın yanına alıp sol ayağımızı da topuğunu sağ kalçamıza yaklaştırıyoruz. Sol dirseği sağ dizin dışına yerleştirip sırtım dik bir vaziyette arkaya doğru çeviriyorum üst gövdemi. Sağ omzumun arkasından arkaya doğru bakmaya çalışıyorum. Derin bir nefes al. Rahatça ver nefesi. Belindeki kıvrılmayı, omurgandaki esnemeyi fark et. Son nefes. Ve yavaşça ortaya gel. Yeniden diğer tarafa yapalım. Sol ayağın topuğunu sol kalçaya, daha doğrusu sağ ayağın topuğunu sol kalçaya yerleştir. Yakınına bir yere yerleştir. Sol ayağını da sağ bacağının dışına doğru yerleştirip sağ dirseğini sol dizinin dışına doğru koyup gövdeni arkaya doğru çevir. Her nefesinde belindeki kıvrılmayı biraz daha artırabilirsin. Sanki arkada birisi var, onu görmek istiyormuşum gibi. Dönebildiğim kadar dönüyorum. Sol omzunun üzerinden arkaya bakmaya çalış. Boynuna yük bindirmeden. Ellerin parmak aralarının açık şekilde kalabilir. Bu seni daha da güçlü bir şekilde itebilir. Sırtının dikliğine, omurganın düzlüğüne dikkat et. Son nefes. Ve nefesi ver. Ortaya doğru yeniden yerleşelim. Buradan Setu Bandha Sarvangasana yani köprü pozisyonuna doğru yerleşelim. Kuyruk sokumundan itibaren omurgamı teker teker yere doğru bıraktım. Çok rahatım şu anda. Ayaklarımı kalçama doğru biraz yaklaştırıyorum olabildiğince ne kadar gelebiliyorsa. Ardından ellerimi de yerleştiriyorum yere. Önce kuyruk sokumuna, ardından omurgamı teker teker yukarıya doğru kaldırıyorum. Burada birkaç nefes kalacağız. Su elementi pozlarının en önemlilerinden bir tanesi. O yüzden pozisyonun derinliğini hissedin iyice bütün bedeninizde. Kalçayı, karnı iyice sıkın. Yukarıya doğru yönlendirin.
Tekrar nefes al, iyice yükselt. Nefes ver ve omurgayı ardından kuyruk sokumunu teker teker yere bırak. Hazırsan yeniden al nefes. Kuyruk sokumu, omurga tek tek kalksın yukarıya. Nefes alışverişlerine burada devam et. Biraz daha kaldır kalçayı. Son kez nefes al. Ve ver nefes, omurga, kuyruk sokumu sıra sıra yeri bulsun. Tekrar nefes al. Yüksel. Nefes verip burada tekrar nefes almaya devam edebilirsin. Ve yavaş yavaş omurgayı, kuyruk sokumunu bırak. Son iki. Al nefes. Yüksel. Derinleş. İyice yüksel, yüksel, yüksel. Tekrar nefes al burada. Ve ver nefes. Yavaş yavaş bırak bütün bedeni. Dizleri karnına doğru çek iyice. Sağ elinle sol dizinin üstünden tutup sağa doğru yatır. İki dizini de. Sol omzu yere bırak. Bakışların sol orta parmağına gitsin. Belindeki kıvrılmayı, twist'i fark et. Derin derin nefes al. Ve nefes ver. İki dizi de ortaya getir. Ardından sol eli sağ dizinin üstüne bırak. Sağ kolu sağa uzat, sağ omzun yerde, bakışların sağ orta parmağında. Her nefesinde üstteki dizini biraz daha yere bastır ki belindeki twist artsın. Yavaşça dizlerini tekrar ortaya getir. Ellerinle tut, biraz biraz daha çek. Ayaklarının tabanlarını birleştirip ellerinle üst bacaklarından hafifçe yere doğru indirerek nefesini alırken kollarını geriye doğru uzat. Göğüs kafesini aç biraz daha. Nefesini verirken dizlerini birleştirip ayaklarını uzat yavaşça. Ellerini bedenin iki yanına yerleştir. Avuç içlerin açık olsun. Omuzları geriye bırak. Bütün omurganı, bütün bedenini akışın içerisinde serbest halde seyret.
Yavaş yavaş ellerini, ayaklarını hareketlendirebilirsin. Tekrar nefesini alırken dizlerini karnına doğru çekip cenin pozisyonuna doğru yerleşebilirsin. Üstteki elinden destek alıp yavaş yavaş gözlerin kapalı haldeyken bağdaş pozisyonuna yerleş. Eller dizlerin üzerinde. Nefesini alırken kollarını gökyüzüne doğru uzatabilirsin. Avuç içlerin başının en tepesinde birleşsin. Omuzlarını aşağıya doğru indirip derin derin nefes al burnundan. Ve burnundan ver tamamen hepsini. Tekrar nefes al. Ve nefesi verirken sanki ellerinle bulutları aralıyormuş gibi kocaman bir daire çiz bedenin etrafında. Ellerini kalbine getir, avuçlarını birleştir. Çeneni yavaşça işaret parmağına doğru yaklaştır. Kendine ve bedenine tüm bu vakti ayırdığın için teşekkür et. Namaste. Harikasınız. Su elementi pratiğinin sonuna geldik. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı mutlaka bu videonun yorum kısmına bekliyorum. Eğer abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açıp bütün videolarımdan en önce siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Namaste.